Evet, piyasaları bu şekilde özetlemiş olduk. Hızlıca finans analisti değerli konuğum İslam Memiş'e dönmek istiyorum. Günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar, iyi bayramlar Yaprak Hanım.
Teşekkür ederiz. E, hepimize iyi bayramlar dileyelim. E, şimdi piyasalarda tatil, e, resmi tatildeyiz. E, ama tabii ki dolar, euroda hareketlilik var, keza e, altının gramında da.
Evet.
E, öncelikle isterseniz e, bu rakamları yorumlayalım. Sonrasında ise e, dün konuşmuştuk Eylül ayının hikayesi. Eylül ayında neler bizi bekliyor sizden öğrenelim.
Evet. otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bugün yurt içi piyasalar resmi tatil ve kapalı ama yurt dışı piyasalarda şu anda işlemlerin gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Küresel piyasalarda haftanın ikinci işlem gününde sakin, yatay bir başlangıç var. Hem döviz kurlarında hem emtia fiyatlarında biraz daha sakinliğin olduğunu gözlemliyoruz. Kripto paralarda bir miktar alımlar var. Özellikle Bitcoin tarafında tekrar yirmi bin dolar seviyesinin üzerinde yüzde bir buçukluk bir değer artışı var. E, dolar tarafında ve emtia tarafındaki durumlar da şu anda sakin. E, bu hafta bu sakin seyirde e, Ağustos ayını tamamlayacağımızı e, bekliyoruz. Bakalım haftalık kapanışlar ne olacak? Ona göre de Eylül başlangıcı bize Eylül'de nasıl bir zaman geçireceğimizi göstermiş olacak.
Evet, o zaman Eylül nasıl geliyor bu veriler ışığında onu da sormuş olayım.
E, jeopolitik risklerde yine Rusya-Ukrayna gerginliği devam ediyor ve diğer yayınlarımızda yaklaşık altı aydır yine yatırımcısıyla sık sık şunu paylaşıyoruz. Kontrollü bir şekilde iki üç yıl devam ettirecek olan bir süreci konuşuyoruz. Bence hemen bitecek bir süreç. İşte tabii zaman zaman anlaştık, barıştık veya görüşmelerle alakalı pozitif haber akışları gelecektir ama ben kişisel olarak böyle bir beklentim yok. Tabii Çin-Tayvan gerilimi artmaya devam ediyor. Burada küresel piyasalarda enflasyonun düşmediği, resesyonun biraz daha çok konuşulduğu, stagflasyonun biraz daha çok konuşulduğu dönemlerde yeni bir malzeme olarak ön plana tutulur diye tahmin ediyorum. Yani Çin-Tayvan gerilimi Eylül ayında piyasalara oyalayacak ve manipülasyona açık bir gelişme olarak e, bakmaya devam edeceğiz. Tabii e, hem dünyada hem yurt dışı piyasalarda biraz daha siyasi e, kanatta gelişmelere de odaklanmış olacağız. Özellikle e, Amerika'daki, Avrupa'daki e, veya Kafkas ülkeleriyle alakalı dış politikadaki gelişmeler küresel piyasalardaki siyaseti şekillendirecek. Yurt içi piyasalarda yine erken seçim kararlarının biraz daha fazla konuşulacağı bir dönem bizi bekliyor olacak. Her ne kadar seçim zamanında olacak deseler de her geçen gün e, sosyal medyadaki e, haber akışları e, bu tartışmaları tekrar gündeme getirecektir. İşte Merkez Bankası'nın yapmış olduğu hamleler, beraberinde yanına çıkan teşvik ve destekler, e, biraz daha e, musluğulaşılması gibi etkenler e, yine erken seçim tartışmalarını gündeme getireceğini düşünüyorum. Ama en önemlisi e, tatil bitti ve insanlar artık e, bütün yatırımcılar küresel piyasalarda tekrar masanın e, başına oturacaklar. Dünyayı çok güzel bir şekilde algıyla yönetmeye devam edecekler. Ne demiştik daha önce?
iki bin yirmi iki yılı soygun yılı ve e, önceden insanları e, korkutarak, e, panik yaparak elindeki varlıkları alıyorlardı. Şimdi onları güldürerek e, varlıklarını elden alıyorlar. Yani tamamen bir manipülasyon piyasası var ve yatırımcıların da çok dikkat etmesi gerekiyor. Yatırımcıları iki gruba ayırıyorum bu ortamda ben. Tabii ki çok belirsiz dönemler olduğu için ve merkez bankaları da sürekli belirsizliği dile getirdiği için yatırımcıların da oldukça dikkatli olması gerekiyor. Varlıkları üzerinden alım satım yapanlar bir dalga gibidir. Kayalıklara sert bir şekilde çarpar durur ve hiçbir zaman sakin değildir. Ancak yatırımcı olmayı başaran, varlıklarının fiyatlarıyla değil miktarıyla ilgilenen e, yatırımcıların da deniz gibi olduğunu gözlemliyoruz. Eylül ayında yatırımcısı şuna karar verecek: ben dalga mıyım, deniz miyim? O yüzden e, hırçın e, ortamlarda, belirsizliğin arttığı ortamlarda insanlar varlıklarına biraz daha sahip çıkmalı, biraz daha soğukkanlı bir şekilde gelecekle ilgili planlarına odaklanması gerektiğini düşünüyorum.
E, Şimdi tabii ki ben küçük yatırımcı ne yapmalı diye soracağım ama onun öncesinde sıcak bir gelişme vardı. E, hemen sizi yayına almadan önce e, Thodex'in e, kurucusu Fatih Özer yakalandı Arnavutluk'ta. E, büyük bir vurgundan bahsetmiştik.
Evet.
Günlerce, haftalarca hatta konuşmuştuk, hatırlayacaksınız.
Evet.
E, sizin de değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
E, son iki aydır sosyal medyada zaten haber akışları sık gelmeye devam etti. Özellikle e, kripto paralarla ilgili hem hackerların saldırıları, e, dolandırıcılık hem de kişilerin vurgunlarıyla alakalı ciddi haber akışları gelmeye devam ediyor. E, tabii ki e, kanunlar çerçevesinde e, gereken cezai işlemi zaten uygulanacaktır. E, ortadaki mağduriyetler nasıl giderilecek veya ne kadar mağdur var veya e, bu e, kişinin arkasında farklı güçler var mı, farklı kişiler bunları kullandı mı? Bunları daha bilmiyoruz. E, İfadeler alındığı zaman veya itiraflar edildiği zaman net bir şekilde e, görmüş olacağız. Ama e, insanların burada dikkat etmesi gereken unsur, e, devletin e, belirlemiş olduğu çerçeveler doğrultusunda yatırımlara e, ağırlık vermeli. E, devletin sistemin dışına çıkmamalı, varlıklarımıza sahip olmalıyız. E, bu yakalanan şahıs geldikten sonra önemli olan arkasındaki destekleyen güçler, arkasındaki olan güçler daha önemli olacaktır. Bakalım itiraflardan sonra Türkiye hangi gerçeklerle karşı karşıya kalacak, ben de merakla bekliyorum.
Evet, bu da önemli bir gelişmeydi. Sizin de yorumlarınızı almış olduk. Şimdi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben özellikle küçük yatırımcı bu süreci nasıl değerlendirmeli? Buna yönelik sizden aslında değerlendirme almak isterim.
Küçük yatırımcının mutlaka kendisinin önce Yaprak Hanım bir hedef belirlemesi gerekiyor. Bu Ev almak olabilir, araba almak olabilir, arsa almak olabilir, iş kurmak olabilir, farklı tercihler de olabilir. Ama mutlaka bir hedefin olması gerekiyor ve hedefe kilitlendikten sonra e, yine sepet kültürünü unutmuyoruz. Yani tek bir enstrümana yatırım yapmıyoruz, çeşitlendiriyoruz. Dört enstrümanı çeşitlendiriyoruz, miktarını artırarak yoluna devam ediyoruz. Bu şekilde e, hedefimize e, kolaylıkla ulaşabiliriz. E, faiz hassasiyeti olmayan, e, kredi kullanmak isteyen vatandaşlarımızın da e, ben kredilerin Türkiye'de şu anda ucuz olduğunu düşünen birisiyim. E, bu tarafta tercih yapmak isteyen e, yatırımcılar varsa veya ilk kez e, konut almak ihtiyacı olan vatandaşlarımız varsa burayla ilgilenmesi gerekiyor. Eylül'ün on üçünde Sayın Cumhurbaşkanı açıklayacağı bir ekonomik paket var. Bunun için de toplu konut projelerini zaten Haziran ayından itibaren sık sık ifade ediyorduk buradan ekranlarda. İlk kez ev alacak vatandaşlarımızın bu TOKİ projelerinden mutlaka faydalanması gerekiyor. Türkiye genelinde yüz elli bin konuttan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla da biraz daha farklı seçenekler de burada olacak. Gençlerin de dahil edildiği bir proje olacak. Bence on üç Eylül'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı veya açıklayacağı projelere odaklanmak lazım. Benim nazarımda hiçbir şey pahalı değil. Bu biraz şey olabilir, yani sevgili izleyicilerimize şaşırtabilir bu söylemim ama benim nazarımda şu anda e, konut fiyatları, araba fiyatları vesaire. Çünkü kontrollü bir şekilde enflasyon e, artmaya devam ediyor ve artırılmaya devam ediyor. Bu tamamen yeni dünya sistemi. Bunda e, yeni dünya sisteminde biliyorsunuz bahane beklememek gerekiyor. E, dolayısıyla herkes ne alacaksa bir an önce almalı, işine bakmalı. E, dünya resesyon,
E, pahalı değil derken bir sonraki günden daha pahalı değil demek istediniz. Öyle mi algılamalıyız?
yani şöyle, bu yıl ev almayanlar seneye evi, ev fiyatlarının düşeceğini e, düşünüyorlar. Bana çok garip geliyor. Bu yıl arabasını almayan seneye araba fiyatlarının düşeceğini düşünüyorlar. Bana çok garip geliyor. E, e, bilgisayara ihtiyacınız olabilir. Farklı bir elektronik e, şeye ihtiyacınız olabilir. Burada kur farkı mutlaka göz önünde bulundurulmalı. E, dünya ekonomileri resesyon ve stagflasyon sürecine girdi e, ve yakında bunu kabul edecekler zaten. Dünya ekonomileri iyi bir yere gitmiyor. E, belirsizlik ciddi bir anlamda artmaya da devam ediyor. İşte bunları göz önünde bulundurarak bir an önce ihtiyaçların giderilmesi gerekiyor. E, o yüzden e, özellikle bu yıl e, konut ihtiyacı olan e, vatandaşlarımızın da bu işi bir an önce halletmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldınız. Değerli görüşlerinizi paylaştınız. Yarın görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın.